Merak ediyorum zaten, soracağım da.
Satmamız lazım.
Sor.
Şimdi gelmişken ben de düşün. Bu hisseli şeyler nasıl oluyor? Hisseli arsalar.
Çok güzel bir soru sordun. Bunu merak edenler çok kişiler var. En iyisini siz yaptığınızda sordunuz. Biz de cevaplayalım. Onun için kimse merak etmesin. Merak ettiğiniz sorular varsa bize sorun. Biz cevaplarız.
Bir daha nerede bulacağım? Gelmişken öğreneyim.
Yani gelmişse senin başına bir şeyler geçmiş herhalde.
<laughs>
Onun için özellikle hemen o soruyu sordun. <laughs>
Yok yok. Vallahi ne arsam var ne dairem var.
Bir şey yok değil mi?
<laughs> Yok.
İnşallah arsa sahibi olursun.
Bu programdan sonra bilmiyorum.
Bu hisseli satışlar biliyorsunuz 2007 yılında kalktı, yasaklandı.
<laughs>
Devlet tarafından yasaklandı. Biz ne yaptık? Biz de 2007'den sonra 20 bin metrekare üzerinde olan tarlaları aldık, özel parselasyon yaptık. Şimdi özel parselasyon yaptığımız zaman, şimdi ekran başında bazı vatandaşlarımız bilmiyor. Diyor ki acaba özel parselasyon ben arsayı aldığım zaman bir başka kişiye satabilir mi? Tabii ki satarsın. Sizin aldığınız arsayı istediğiniz kişiye satabilirsiniz. Zaten sizin numaranız belli. Noterden numaranız belli. Tapunuzu alıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok.
Normal kişi adına tapuyu çıkartıyorsunuz zaten.
Tapusunu alıyor. Sen de istediğin kişi, sen farz et arsayı aldın. Sen de istediğin kişiye o arsayı satabiliyorsun. Hiçbir sorun yok. Ama bazı kişiler var bunu kafaya takıyor. Acaba diyor ben arsayı satamıyorum. Satamadığınız arsalar hangi arsalar? Onu da ben size belirteyim burada ekran başındaki izleyicilerimiz. Daha önce aldığınız diyelim 10 dönüm içinde veya 15 dönüm içinde bir dönüm yer almışsınız. O arsayı satamıyorsunuz. Ancak kime satabilirsiniz? Tarlanın içinde olan hissedarınıza satabilirsiniz. Dışarıdaki yabancıya satamazsınız. Yani tarlanın içinde 5 kişi, 4 kişi ortaksanız içinizdeki ortağınıza satabiliyorsunuz. Ama 20 bin metrekarenin üzerinde olan arsalarda satabiliyorsunuz. İstediğin kişiye satabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yoktur. Bizden aldığınız arsalarda siz de satabiliyorsunuz. Yani bununla ilgili sorusu olan varsa arasın bizim büroyu. Buna ilgili bilgiler de alabilirler veya mesaj atsınlar. Biz onlara bilgi veririz. Onun için bununla ilgili hisseli satışlarla ilgili hiç kafanıza bir şey takmayın. Hiçbir sorun yoktur ve olamaz. Sorunları olanlar bizi arasınlar. Çünkü biz hep garibanların yanındayız. Bundan 6 ay önce kanal projesi geçtiğinde biz vatandaşımıza ekran başında ne dedik? Dedik ki ekran başındaki müşterilerimize hep bir sürü söyledik. Acele etmeyin, pahalı arsalar almayın. Çünkü bu bir ara bir fulya vardı. Bu fulya düşecek. Aynen bizim dediğimiz gibi oldu. Bir süre böyle bir ay, iki ay böyle bir fulya vardı. Ondan sonra arsalar düştü. Ne oldu? Aynı eski dönemine döndü. Biz fırsatçılık yapmadık. Hep müşterilerimizi koruduk ve her zaman içinde koruyacağız ve her zaman içinde müşterilerimizin arkasında olacağız. Onun için herkes Demirkıran'a gelsin.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Çok oldu da. Bunlar gerçek tapu ya.
Valla bunlar tabii ki gerçek tapu.
Buraya niye getirdiniz Allah muhafaza?
Böyle. Oho, bir şey olmaz bunlara ya.
Ay, Allah'ım insan bu kadar tapuyu <laughs> almış gelmiş ne kadar tapu varsa.
Bunlar hepsi gerçek tapu. Bunları bugün biliyor musun Habibe Hanım? Bugün benim patron dedi ki bu arsaları satmadan sakın dükkana gelme. Onun için ben de patrona söz verdim. Bugün hepsini satacağım bu arsaları.
Aa, çok var burada ama hepsi satılacak.
Patron ta memleketten Diyarbakır'dan notayı veriyor.
Ha, Diyarbakır'da falan.
Tabi babam oradan notayı veriyor. Oğlum diyor satmadan sakın diyor.
Diyarbakır'a selam gönderelim.
Sakın diyor gelme diyor. Oturmuş sonra da bizi izliyor. Babama da selam olsun buraya.
Bu ne kadardan başlıyor?
Satmadan.
Yani minimum kaç metrekare?
Fiyatlar mı? Ta sıra ona da gelecek. Bak bir 250 metre var, 500 metre var, bir dönüm var.
Ben düşünmeye başladım. Taksitle oluyor mu?
Tabii.
Taksit.
Oo, neler var, daha neler var.
<laughs>
Sırayla acele etme. Sen biraz mesaj oku, ondan sonra biraz ekran başındaki halkımız merak etsin.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir mesaj okudum ben zaten ama değerli Habibe.